Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çalım nasıl atılır onu göstereceğim. Öncelikle konuşmadan göstereceğim. Tabii konuşacağım. Kamera ayarlayacağım çünkü. İlk benim yani çalımımı göstereceğim hemen. İlk neyle başlasak? İlk fake ile başlayalım. Bakın şöyle. Fake mi demiştik? Evet. Durun, olmadı. <clears throat> Bunu durduk, durduğumuz yerden de yapabiliriz. Bakın. Yakınlaştırayım hatta. Bunu nasıl yapıyorum? Bunu şöyle yapıyorum. Bakın. Şöyle. R iki yapıyorum arkadaşlar. R iki. Şu. R iki. Bakın. R iki ve şu. Kare ve şey X. R ikiye başı basılı tutuyorum. Ve kare X yapıyorum. Böyle zorluyor. Oluyor ama kaçırıyor. Yani ben yapıyorum şu an. Ama ilk kare yapacaksınız. Ama ben şu an deniyorum, X'de olmuyor. İptal etme tuşu olduğu için R iki. Bakın şöyle daha iyi. Ama ben böyle yapıyorum. Yani yaparım. Bakın şimdi şut çekti. Bunu bir de pratik yapmak lazım. Böyle kaçırabilirsiniz. Şöyle daha iyi bence. Bakın. R iki ve bakın kare ve kare ve X, kare ve X. Bu değil. Kare ve X.
Ben nasıl hemen göstereceğim. Bakın. Mesela adam böyle yaptınız, hop geçtiniz. Sonra şimdi bir tane çalım var. Mesela adama fake yaptınız, bekle. Fake yaptınız. Çıktı, çıkarttı. Şunu yaptınız. Sonra geçtiniz. Şöyle şimdi olmaz da. Öyle yaptınız sayın işte. Şimdi bu çalım nasıl yapılır onu göstereceğim. Hatta şunu göstereceğim. Şunu göstereceğim. Yani pas. Şu. Bir de şu. Nasıl mı arkadaşlar? Şimdi bakın bu sol. Ay sağ sol. Bu zaten hareket ettirme tuşu, bildiğiniz gibi böyle yapıyorsunuz. Bunu da böyle. Hemen top değiştiriyor. Ama yani bunu da yapıyorsunuz, bunu da öyle yapın. Mesela arka yaparsam arkaya götürür topu. Ben yapayım yapmayayım. Bir de şöyle bakın. Şöyle kafanıza göre yaparsanız kaptırabilirsiniz. Şöyle şöyle yaparsanız kafanıza göre kaptırırsınız. Bakın şöyle de şey oluyor. Ve en iyisi var, onu da sonunda göstereceğim. Bakın nereye gidiyorsanız oraya. Hop. Mesela buraya gidiyorum. Hop. Bir de şu var. Bu da şey yapıyor. Böyle. Gördüğünüz gibi. Demin, demin yaptım. Şunu şöyle yapınca oluyor. Ama yani nereye yap şey yapıyorsanız şöyle şöyle. Mesela şuraya yaptım. Topu oraya döndürdü. Hop. Fake atıyor. He. Bir de trivela atma var. Mesela şöylesiniz. Hemen L iki kare yapıyorsunuz. L ikiye basılı tutuyorsunuz. Öyle atıyorsunuz. Bakın şimdi. Nasıl mı yapacağım? İlk göstereyim nasıl olduğunu. Yapamadım. Şöyle geldiniz. Şöyle çapraz. Geldiniz, hop. Bakın. Nasıl attı? Nasıl döndü? İnşallah görmüşsünüzdür. Hatta bir kez daha yapayım.
Hızlı hızlı geçeceğim hemen yani. Merak ediyorsunuz dur en sondaki. Hatta önceden yaptım burada. L ikiye bastım. Şu an L ikiye basık ve kareye bir vurdum. Bakın nasıl atıyor. Füze gibi atıyor bir de. Yine bakın şöyle geldik. Çaprazız. Şöyle şöyle yaptım. Bir tane geçirdim. doksana deneyeceğim hep. Yani öyle bir şey var arkadaşlar. L iki. Bakın. Trivela. Gördüğünüz gibi. Bu da şöyle oluyor. Yani L iki bastın. Sonra da kare bir basıyorsun. Atıyor. Şimdi en güzeli de bu. Hemen göstereceğim. Şu bakın. Mesela oyuncu geliyor. Hop üstünden top dur. Üstünden top geçti. E, bir kez yaparsak yo bir kez yapmaya gerek, yapsan yapmasan bir şey olmuyor. Şöyle yapıyor gördüğünüz gibi. Aa, bakın şöyle yapıp bakın. Şöyle yaptınız. Hemen koşmaya durun. Şöyle yaptınız. Bir dakika. Mesela bu hareketi yaptınız. Ya yo bu oyuncu yapamıyor galiba. Zaten önemsiz bir şey. Bu her bu gösterdiklerimle hepsini de yapabilirsiniz. Bütün oyuncuları. Bu da nasıl oluyor arkadaşlar? Şu yön şeyi var ya, buna iki kez tıklayınca böyle yapıyor. İki kez tıklıyorsunuz. Mesela öyle yapıp vurabilirsiniz. Bayağı güzel olur. Mesela öyle yapıp nasıl vuracağız? Vururuz. Yani nasıl bitiririz? Mesela geçtik böyle, geçtik, geçtik, geçtik. Ben buna attım. Bu geldi buna attı. Bakın. Mesela adam vardı. Bunu bir de oyuncunuz iyi yapması lazım. Yaptınız, vurdunuz, gol oldu böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atın, abone olun. Lütfen arkadaşlar. Ben sizin için videolar çekmeye çalışıyorum. Okullar da başladığı için kaç seneden beri video atamıyorum.
Yani arkadaşlar, abonelerim azalıyor. Üzülüyorum. Mesela bir bir kişi çocuk bir video atmış Sonic ile ilgili, önceden görmüştüm. O ne kadar bir B abonesi falan var. Ben şu an sizden yalvarmıyorum ha. Sadece üzüyorsunuz azıcık. Kötü yorumlar geliyor. Küfür edenler oluyor. Tamam yani bir şey demiyorum onlara. O kendilerini, onlar kendilerine baksın ilk önce. Öyle konuşsun. Bir şey biliyorlar sanki. Yani başka bir şey demiyorum. Kötülemeklerden zevk alıyorlar ya. E işte. Yine izlenmez biliyorum. Yine de like atmanıza gerek yok zaten. Bu kadar. Görüşürüz.